Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amazon nokta com'dan yapmış olduğum kitap alışverişin kutu açılımını yapacağız. Bu kitap alışverişi gerçekten çok karlı oldu. Özellikle hem indirimim sayesinde hem de indirim dışında içinde bir kitabı sadece dokuz T L'ye aldım ve bu kitabın normal değeri internetteki kendi yayın evinin sitesindeki satış fiyatı yetmiş T L'ye kadar çıkmış durumda. Ve bu haberi size Instagram'dan arkadaşlar söylemiştim. Bu tür olaylar için indirimler vesaire canlı yayınlara katılmak için, videolardan erken haberdar olmak için Instagram'a gelebilirsiniz. Kanalda abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. bin aboneye ulaşmamıza beş yüz abone <laughs> kaldı. Evet, biraz fazla kaldı ama yavaş yavaş bin aboneye doğru ilerliyoruz. Her neyse, şimdi arkadaşlar kargolama sürecinden bahsedeceğim. Kargo toplamda üç gün içerisinde bana ulaştı. Gayet hızlı ve güzel bir şekilde geldi. Sadece kitapları kontrol etmek için açtım. Sonra tıpatıp aynı şekilde geri koydum kargoyu. Amazon zaten biliyorsunuz kargolama konusunda, hız konusunda gayet güzel bir site. Onun için Amazon'dan zaten güvenerek alışveriş yapabilirsiniz. Tekrardan bunları ne kadar aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda dört kitap. Sepetteki fiyatı yüz yirmi beş T L. Fakat ben indirimim sayesinde bunları doksan beş T L'ye aldım. Bu indirimden de şöyle yararlandım arkadaşlar. Öncelikle yüz T L'lik bir alışveriş yaptım. Ondan sonra da bir sonraki yüz T L'lik ve üzeri alışverişim için otuz T L bir indirim kuponu bana tanımlandı. Onun sayesinde bu kitapları yani gayet uygun bir fiyata almış bulunmakta oldum. Tekrardan dediğim gibi Amazon özellikle indirim günlerinde bakmanızı kesinlikle öneririm. Müthiş indirimler oluyor. Zaten birazdan göstereceğim kitapta da göreceğiniz gibi o kitabın ne kadar aldığımı görünce zaten söyledim, dokuz T L'ye aldım. Ve kitap dört yüz kırk sayfa. dört yüz kırk sayfalık bir romanı, bir kitabı kesinlikle dokuz T L gibi bir fiyata alamazsınız ama Amazon sayesinde bu kitabı almış bulunduk. Her neyse arkadaşlar, şimdi yakın çekime geçelim ve kutuyu açalım artık. Evet arkadaşlar, yakın çekime hoş geldiniz. Şimdi artık kutumuzu yeniden açalım. Şu şekilde söktüm bantlarını. Bu arada bu bana gelen en temiz Amazon kutusu. Şöyle göstereyim, bayağı tertemiz geldi. Diğer Amazon alışverişlerime de bakabilirsiniz. Ya burası biraz bükük oluyordu, ya üstünde bir sıkıntı vardı, ya yanlarında, ya ezilmiş oluyordu. Ama bu alışverişim kesinlikle mükemmel geldi. Sadece içinde bir ciltte birazcık bir sıkıntı var, onu da göstereceğim. Şu şekilde gördüğünüz üzere kağıt korumalar bulunmakta. Bir ara bunları yine koymuyordular. Ama sanırım yine koymaya başlamışlar. Bunları koymaları çok önemli çünkü onlar olmayınca kitaplara ekstra zarar geliyor. Zaten kutuda gönderdikleri için yanlara, kenarlara vesaire bir şey koymadıkları zaman daha da hasarlı geliyor. Şimdi yavaştan tüm ciltleri çıkaracağım. Veya tek tek çıkaralım. Lanetli cildi elimizde. Bu hali hazırda zaten bir Netflix'te de dizisi var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere dört yüz kırk sayfa. Ve tamamen burada da arkada da etiketini görüyorsunuz arkadaşlar. Göremiyorsunuz. Parlıyor, bir saniye. yetmiş iki lira etiketini görüyorsunuz. Ben bunu sadece dokuz lira seksen sekiz kuruşa aldım. Şu arkada da konusu var arkadaşlar, okumak isteyenler için. Bu kitabın sayfaları çok güzel. İç kısımlarını da göstereceğim kitapların birazdan.
Burada arkadaşlar Otomatik Portakal var. Modern Klasikler dizisinden. Merak ettiğim bir kitaptı. Bu alışverişimde de bulunca alayım dedim. Bir sonraki kitabımız arkadaşlar Dune Tanrı İmparatoru. Dune serisine gerçekten bayılıyorum. Özellikle fantastik okumayı seven birisi olarak Dune serisini kesinlikle okuyun. Herkes bir kere bence bu seriyi okumalı. En azından birinci cildini bir kere okumalı. Dune Tanrı İmparatoru kitabı Dune serisinin dördüncü kitabı arkadaşlar. Bu kitapta çok böyle küçük şeyler dışında hasarsız geldi gördüğünüz gibi. Sadece arkasında şöyle maalesef bir bükülme var. Bu kargodan oluşacak değil galiba. Hani paketlenirken olmuş olabilir. Ama sıkıntı değil. Şu kadarcık hasar için geri iade etmeyi düşünmüyorum. Burada yine e, bir tasarımla istikbal göklerdedir yazısı. Bunu da yan tarafa alıyoruz ve geldik bu alışverişin en büyük kitabına. Şu kutudan bir kurtulalım. Alışverişin en büyük kitabı Harry Potter ve Melez Prens. Harry Potter ve Zümrüdü Anka Yoldaşlığı gördüğünüz gibi bir tuğla şeklinde, tuğla kadar neredeyse. Bu dokuz yüz kırk sekiz sayfa civarında bir şey olması lazım. Benim ikinci okuyuşum olacak bu kitabı. Zamanında arkadaşımdan bitirmiştim Harry Potter serisini. Şimdi ise tekrardan kendi kitaplığım için topluyorum. dokuz yüz kırk sekiz mi demiştim, ne demiştim? dokuz yüz yetmiş dört neredeyse bin sayfaymış. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ya bu kitap bayağı bir kalın. Yani gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kitapta hasar görmüyorum. Şu üst tarafları biraz ezik, alt tarafları da aynı şekilde. Tamamen kutudan dolayı, kutunun içerisinde git gel yaptıkları için böyle oluyor. Dune Tanrı İmparatoru'nu zaten göstermiştim. Bunun bir ayracı da var, onu da göstereceğim şimdi. Bunun da konusunu göstermem biraz saçma olur. Dördüncü cilt olduğu için buraya bırakacağım. Şurada Otomatik Portakal yine Modern Klasikler dizisinden bu şekilde en sağlam gelen kitap bu oldu. Bunun içinden bir ayraç, bir de Dune e, Tanrı İmparatoru'nun ayracı da burada. Ben kendim yerleştirmiştim oraya. Daha çok bu kitabı göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım bunu kaçırmamışsınızdır. Zaten tekrardan dediğim gibi Instagram'da bunu paylaşmıştım. Yani Instagram'ı takip ederek böyle şeylere ulaşabilirsiniz. İthaki'nin basmış olduğu bir kitap. Zaten buradaki iki İthaki, bir Y K Y, bir de İş Bankası yayınları varmış. Şöyle bir kitap arkadaşlar. Lanetli Cursed kitabı. Şuradaki ağaç desenleri e, baskı bu arada. Çok böyle güzel bir baskısı var. Arka tarafı bu şekilde. Konusunu az önce göstermiş miydim? Tam hatırlamıyorum. Yine göstereyim. Tekrardan yine gördüğünüz gibi yetmiş iki lira bir etiket fiyatı olmasına rağmen ben bunu sadece dokuz liraya aldım. Şurada o kabartmaların desenleri burada da çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar ikinci baskı olduğunu belirten bir yazı. İkinci baskı Ağustos iki bin yirmi. Kitap kapağının deseni ve bu kitapta arkadaşlar Frank Miller'ın çizimleri de yer alıyor.
Şu şekilde ve bu kuşe kağıda basma ve bayağı kalın bir kuşe kağıdı gördüğünüz üzere. Kitap içinde ara ara böyle normal çizimler kağıda ve de şöyle şu şekilde kuşe kağıda çizimler var. Gördüğünüz üzere bayağı değişik bir sürü panel var arkadaşlar. Bu kitabı zaten çıktığı zaman almayı düşünmüştüm ama almamıştım. Dizisini de izlemediğim için. O yüzden e, şimdi alabilmek güzel oldu. Kitabı da beğenirsem zaten dizisine de başlarım. Her neyse arkadaşlar, Amazon alışverişim bu kadardı. Ciltleri gayet uygun aldığım için mutluyum. Özellikle de lanetli cildini. Tekrardan aldıklarımı göstereceğim. Lanetli cildi, Otomatik Portakal, şurada Dune Tanrı İmparatoru. Tekrardan dediğim gibi Dune serisini kesinlikle okuyun arkadaşlar. Burada ise Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Ben bunu bu arada ilk okuduğum zaman bir haftada bitirmiştim. Bin sayfa olmasına bakmayın. Ben bu kitabı bir haftada, yani su gibi akmıştı bu kitap. Harry Potter kitapları öyle oluyor zaten genelde. Su gibi akıyor. Dune kitabı da öyle. Kendinizi Dune'a kaptırırsanız iki üç gün içerisinde bile bitirebilirsiniz. Dune kitapları da çok sarıyor. Çok sürükleyici. Harry Potter kitapları zaten herkes okumalı bence. Filmlerini zaten illaki izlemişsinizdir ama filmleri ne kadar bir evrense kitapları gerçekten çok ayrı bir evren oluyor. Kitaplarında ekstra detaylar, ekstra olaylar, kitaptan çıkarılmış sahneleri görünce zaten direkt bunlar niye çıkarıldı kafasına bürünüyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, bir alışveriş videosundan daha bu kadardı. Kanala abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz yine konuşabiliriz. Bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.